Taha Ün dedi ki Ekrem İmamoğlu'nun C H P içinde izlediği siyaset Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölüyor. Farklı klikler ortaya çıkıyor. Şimdi bir de Mansur Yavaş meselesi var. Onu da siz ifade etmiştiniz. Mansur Yavaş aday olabilir diyorsunuz. Şimdi daha geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş şöyle bir açıklama yaptı. Ben dedi C H P içinde kavga ayrılık çıkarmayacağım ama dedi. İfadesini okuyorum. Ben daha üç yıl var belediyelerimiz çalışsın, vatandaşların dertlerine daha çok eğilelim ki memnuniyet artsın, oy oranımız artsın görüşündeyim dedi Mansur Yavaş. Devamında da biz üçümüz seçim yaklaşınca tekrar yan yana geliriz ve tekrar her şeyi gözden geçiririz ifadesini kullandı. Ne demek istedi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu ile ilgili Ekrem İmamoğlu'na icraatları sorduğunda Taha Ün, belki Turan Aydoğdu bir takım sıralamalar yapar ama birçok C H P'li bu sıralamayı yapamıyor. Demek ki burada bir eksiklik var. Yani yap, yapılmışsa ben, ben de kuşkusuz Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'a yaptıklarının olduğunu düşünüyorum.
Kuşkusuz vardır.
Ama bunları anlatmaya zaman bulamadı. Yani ilk günden itibaren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu günden itibaren biraz da bizim de hatamız var burada. Biz ekranda kendisiyle yan yana oturduğumuzda ilk sorumuz şuydu. Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız? Ve seçilecek aday tartışması da Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına meyilli olmasından kaynaklıydı.
Formel baktı herkes.
Yani aslında C H P o dönemde seçilecek aday ifadesini Meral Akşener'le birlikte ortaya atması kendi kendine ayağına kurşun sıktı. Yani altılı masaya rağmen Ahmet Davutoğlu'nun desteği, DEVA vesairenin desteğiyle. Dolayısıyla İstanbul projelerinin iyi anlatılması lazım. Yani var mı? Var. Ama ne? Bunu toplumun bilmesi lazım. Taha bilir. Hadi Özışık bilir. Eminim Taha biliyordur dört beş tane projesini yaptıklarını.
Ben bilmiyorum. Kent lokantasını biliyorum.
He?
Kent lokantasını.
Evet mesela. Yani ama bu topluma bu topluma iyi anlatılamamış.
Mesela Çatalca'da, Silivri'de, Beykoz'un arka kısımlarında üreticilere mazot desteği falan, fide desteği.
Bak bir dakika, bir dakika.
Bir dünya konular var ya ayrı ayrı, evet.
Şimdi Turan Aydoğdu, bunu sen biliyorsun.
Tabii ben bilmem bir anlam ifade etmiyor.
Ama vatandaş biliyor mu?
Doğru, haklısın.
Evet.
Mesele bu. Şimdi İsmail Dükel dedi ki, sen bir gazetenin patronusun, buradasın, oradasın, aksıyor mu?
Nasıl yürütüyorsun işleri?
Hayır, aksamaz. Niye aksamıyor biliyor musun? O genel yayın yönetmeni şu anda şeydir, Ekrem İmamoğlu. Patronu millet, ona oy verenler hizmet bekliyor. Yani ben genel yayın yönetmeni orada gönderdiğim, tayin ettiğim zaman ondan trafiklerin düşmemesini isterim.